Canavar Kazım şehre saldırma planı yapıyor. Şu anda büyük bir tehlike içindeyiz. Şehirdekiler ise bu durumdan korktukları için şehri terk ediyorlar. Acilen bu durumu çözmemiz lazım. Şehrimiz gitgide boşalıyor. Canavar Kazım'ı yenmemiz gerekiyor. Yoksa bu gidişle şehrimizi mahvedecek. Tüm insanlar şehri terk ediyor. Biz de şehirden gidelim. Durun, gitmeyin, gözünüzü seveyim. Çözeceğiz bu durumları. Nereye gidiyorsunuz hemen? Canavar Kazım'ı yeneceğiz, merak etmeyin.
Bu canavar ne böyle?
Adı Canavar Kazım. Bir yolunu bulacağız, onu yeneceğiz, merak etmeyin.
Ya bu şehir bir kere aksiyonsuz gün geçirmez mi ya?
Haklısın, haklısın ama şehrin konumu öyle bir yerde ki dört yanımız düşmanlarla sarılı. Şehrin güvenliğini sağlamak kolay değil yani. Bir tarafta kocaman ejderhalar var. Bir tarafta korkunç bir dev var, şehrimize saldırıyor. Diğer tarafta da zombi sürüleri var. Artık hangisiyle ilgileneceğimizi şaşırdık. Yani sen de bize hak verirsin. Senin de bir şehrin var sonuçta.
Sen de haklısın da şehrin güvenliğini sağlamak için lazım. Baksana herkes gidiyor.
Tamam tamam, gitmeleri şu anda iyi. Çünkü onlara zarar gelebilir. Biz bu devin icabına baktıktan sonra geri dönerler artık.
Hop hemşerim dur.
Gel hadi gel, atla. Hemen gitmemiz lazım bu şehirden.
Hadi yürüyün. Kerem komiserle konuştum. Panik yapmayın. O şehrin güvenliğini sağlayacak iyi bir polis. Şimdilik bu şehirden gitmemiz lazım. Sonra hep birlikte geri döneceğiz.
Hadi hadi çıkalım hep birlikte. Kerem komiser ve diğer polisler canavarın icabına bakar. Onlar canavarı yendikten sonra şehre geri döneriz. Hadi yine ailem, hızlı olun. Bir an önce çıkmamız lazım.
Kerem komiser gözünü seveyim, bu nedir ya?
Tamam Bora, dev işte, görüyorsun yani. Bildiğin şeyleri neden soruyorsun?
Ne güzel alışveriş yapmaya gelmiştim. Alışveriş yapamadan gidiyorum. Kendime bir klon makinesi alacaktım. Burada satılıyormuş.
Bora dikkat et. İyi misin? Bir şeyin yok ya.
Neyse, şehir normale döndükten sonra ben gelirim. Klon makinesini o zaman alırım. Hadi görüşürüz.
Tamam, şehirden çıkarken dikkatli ol, kafana taş falan düşebilir yani. Polisler hadi biz de şu devin icabına bakalım artık. İnsanları şehirden kaçırdı. Hazır şehirde kimse kalmadı, savaşalım şu devle. Kerem komiserim, o bir dev değil, onun adı Canavar Kazım. Her neyse işte, canavar mıdır dev midir? Gidip şunun işini bitirelim bir an önce. Bana bakın Joker, kötü bakıcı. Sizin oğlunuz şehre saldırıyor, farkındasınız değil mi? Bu dev canavar sizin oğlunuz değil mi hemşerim? Gidip konuşsanıza şununla.
Kerem komiser, o bizim oğlumuz değil. Bizim oğlumuz bize benziyordu. Bu hiç bize benzemiyor.
Joker iyi dinle beni. Bu dışarıdaki yaratık sizin ikinizin oğlu. Adı Kazım. Gidip şimdi onunla konuşacaksınız. Şehre saldırmasını engelleyeceksiniz. Hadi şimdi çabuk yürüyün, arkamdan gelin.
İyi tamam, dediğin gibi olsun.
Zaten baştan aşağı saçma sapan bir çiftsiniz. Oğlunuz da aynı size benzemiş, saçma sapan. Hadi hadi dikkat edin, görmesin bizi.
Evet, biraz yanına yaklaşalım ve onunla konuşalım.
Öyle yapacağız zaten. Yanına doğru yaklaşalım iyice, sonra onu ikna etmeye çalışacaksınız.
Sonra da bu şehirden topluca defolup gideceksiniz. Ben sizi istemiyorum bu şehirde.
Biz de çok meraklıydık.
Heh, işte geldik. Hadi seslenin şuna, daha fazla taş atmasın, konuşun.
Kazım oğlum biz geldik. Kazım buraya bak oğlum.
Olamaz, bizi fırlatıyor. Çabuk çabuk konuşun şununla.
Kazım biz senin anne ve babanız, hatırlamadın mı bizi?
Diğer polisler, bizim acilen buradan gitmemiz lazım. Kazım bize saldırabilir.
Evet komiserim, çünkü mağaradan Aslı polisi kaçırdığımızda bize çok sinir oldu.
Aynen, Joker ve kötü bakıcı burada onunla konuşsun. Biz hemen gidelim buradan. Hadi hadi çabuk. Biz burada durmayalım, çok tehlikeli.
Evet, bize saldırabilir.
Biz şöyle evlerin arkasına geçelim de orada duralım en azından.
Kazım oğlum yıllar önce pikniğe gitmiştik. Seni orada kaybettik. Bizi hatırlamıyor musun? Anne ve babanız biz senin.
Anne, baba.
Evet oğlum, aslan oğlum benim, hatırladın bizi.
Sizi çok özledim. Beni bırakmayın bir daha.
Bundan sonra hep birlikte olacağız. Seninle birlikte bu şehre çok güzel şeyler yapacağız.
Polisler, siz burada hazırda bekleyin. Bu Joker ve kötü bakıcının ne yapacağı belli olmaz. Bize yine ihanet edebilirler yani. Canavar Kazım'la şehre saldırmaması için konuşmalarını söyledik. Ama bunların sağı solu belli olmaz. Yine bize ihanet ederler. Canavar Kazım'a şehre daha çok saldırmasını söylerler. O yüzden tetikte olmamız lazım.
Tamam komiserim, öyle bir şey olursa biz buradayız. Anında saldırıya geçeriz.
Tamam güzel, bekleyin burada. Hı? Tepegöz, senin ne işin var burada?
Yardım etmeye geldim. Canavar şehre saldırıyor Kerem komiser.
Tamam Tepegöz, güzel düşünmüşsün. Şimdi Joker ve kötü bakıcı bu canavarla konuşuyor. Şehre saldırmaması konusunda canavarı ikna etmeye çalışacaklar.
Kerem komiser, bence onlar öyle bir şey yapmaz. Onlar kötüler.
Evet, ben de ondan şüphelendiğim için zaten polisleri hazırda bekletiyorum. Bu Joker'in de kötü bakıcının da sağı solu belli olmaz. Canavar Kazım'a şehre daha hızlı saldırmalarını söyler bunlar. O yüzden eğer ki böyle bir şey olursa sen de bize yardım edeceksin. Hüsamettin'in yanına git ve seni kocaman dev bir hale getirsin. Eğer ki canavar Kazım şehre saldırmayı bırakmazsa sen de ona saldıracaksın, anlaşıldı mı?
Tamam, anlaşıldı Kerem komiser. Eğer ki şehre saldırmaya devam ederse ben de ona saldıracağım.
Kazım, oğlum normalde senin şehre saldırmanı önlemek için geldik buraya. Ama böyle bir şey yapmanı istemiyoruz. Şehre saldırmaya devam et.
Şehre saldıracağım.
Evet oğlum, aynen öyle. Biz şimdi polislerin yanına gidiyoruz. Seni ikna edemediğimizi söyleyeceğiz onlara. Sen sakın saldırmaktan vazgeçme. Onlar bizim düşmanımız, anladın mı oğlum?
Kazım anladı. Onlar bizim düşmanımız.
Polisler hadi hadi, Tepegöz'den de yardım istedim, saldırıya geçiyoruz. Bu kötü bakıcı ve Joker anlaşılan bize ihanet edecek.
Neyse oğlum, işte geliyorlar bu tarafa. Geldiklerinde saldır onlara, sakın acıma.
Kazım oğlum saldırmayı kesmen lazım artık. Bak polisler de öyle istiyor. Hadi oğlum artık saldırma şehre. Tamam mı oğlum, bak artık şehre saldırmanı istemiyoruz.
Yo, ihanet etmemişler ya, hala Kazım'ı ikna etmeye çalışıyorlar. Ya biz de kötü düşündük boş yere. Joker ve Bakıcı hala Kazım'ı ikna etmeye çalışıyor.
Evet komiserim, biz yine de tetikte olalım.
Aynen öyle. Burada tetikte bekleyelim.
Kazım hadi oğlum şimdi.
Olamaz, çabuk çabuk çıkın arabadan.
Fırlat oğlum, ez şu arabayı.
Dikkat edin, taş fırlatıyor. Ateş! Vurun şunu.
Komiserim boşuna ateş ediyoruz, mermi işlemiyor buna.
Dikkat edin, taş geliyor.
Olamaz, kaçın çabuk.
Joker, kötü bakıcı, yürüyün çabuk, arkamızdan gelin.
Yanlış bir hareketinizi görürsem vururum sizi.
Neden Kazım'ı ikna edemediniz? Size diyorum.
İkna etmeye çalıştık.
Yalan söylüyorlar.
Ya öyle mi? İkna etmeye çalıştınız demek ki. O zaman neden Kazım şimdi diye bağırdınız? Bize taş atmasını söylediniz değil mi?
Hayır Kerem komiser, Kazım'ı ikna etmeye çalıştık. Ama ikna olmadı, ne yapalım?
Yalan söylüyorsunuz. Siz ikna etmeye çalışmadınız. Siz daha çok bize saldırmasını söylediniz.
Komiserim destek ekip çağıralım. Tanklarla saldıralım bu Kazım'a. Ya da helikopterlerle saldıralım.
Evet, şimdi destek ekibi çağıracağım. Tankı ve helikopteri getirsinler buraya. Bakalım Kazım tank ve helikopterin karşısında durabilecek mi?
İnanın bize, onu ikna etmeye çalıştık ama edemedik işte, ne yapalım?
Neyse sonra görüşeceğiz sizinle. Burada bekleyin, sakın kıpırdamayın. Tank içindeki polisler harekete geçin, vurun şu Kazım'ı. Ve destek helikopter istiyorum. Tankla birlikte saldırıya başlayın hadi. Bakalım şimdi o canavar Kazım tank ve helikopterin karşısında durabilecek mi? Göreceğiz. Eğer ki bu plan da işe yaramazsa sıradaki planımız Tepegöz. Tank ve helikopter işe yaramazsa Tepegöz'ün saldırıları başlayacak.
Hadi arkadaşlar, Kerem komiseri duydunuz. Top atışları başlıyor. Şu korkunç devi vuralım. Hazır olun. 3 deyince ateş edeceğiz. 1, 2...
Olamaz, tank parçalandı. Biz de saldırıyoruz. Ateş etmeye devam et. Ama mermi işlemiyor bu canavara. Boyu çok büyük. Ne yapacağız biz?
Olamaz, kafasını bu tarafa çevirdi. Geri çekil çabuk, geri çekil. Yeter artık. Kazım'ın canını sıktınız.
Olamaz. Düşüyoruz. Yardım edin, yardım edin. Helikopterler de işe yaramadı. Yeter artık ya, bıktım bu Kazım denilen canavardan.
Aslanım benim be, koçum benim.
Bana bakın, siz şehre saldırmasını istiyorsunuz değil mi?
Kerem komiserim Tepegöz'e ulaşalım artık, şu canavara saldırsın.
Hadi Tepegöz, nerede kaldın? Gel artık, yardımına ihtiyacımız var.
İşte şuraya bakın komiserim, Tepegöz orada. Kocaman oldu, şuna bakın.
Evet, Tepegöz geldi. Şimdi canavar Kazım'a saldıracak.
Hayır Kazım, dikkat et oğlum.
Joker kes sesini. Hadi Tepegöz saldır şuna. İşte taş fırlattı. Şuna bakın. Tepegöz'ün fırlattığı taş Kazım'a geldi. Hadi bir tane daha. Evet fırlattı.
Kazım hadi oğlum saldır şuna.
Şimdi sorarım sana.
Tepegöz dikkat et. Gözünden lazer at Tepegöz. Onu yakabilirsin.
Al bakalım bunu korkunç dev. Yakacağım seni.
Hadi Tepegöz işe yarıyor. Gözünden lazer atmaya devam et. Hadi yakmaya devam et Tepegöz. Hayır hayır olamaz. Tepegöz'ü yere serdi. Ne yapacağız biz? Bu Kazım'ı nasıl yeneceğiz?
Aslan oğlum benim. Kimin oğlu be? İşte bu.
Bana bak Joker yeter artık. Söyle şu oğluna dursun.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Şehre saldırmaya devam edecek. Görürsünüz siz. Kazım oğlum bu şehri yerle bir etmeni istiyorum.
Hayır hayır Joker. Geri gel buraya sana diyorum geri gel.
Kazım polisleri durdur.
Olamaz olamaz. Joker ve kötü bakıcı da Kazım'ın yanına gidiyor.
Kazım oğlum yanına geliyoruz. Artık bu şehirde kalmamızın hiçbir anlamı yok. Polislerden de kurtulduk ve artık özgürüz. Şimdi şehri tamamen yıkabilirsin.
Olamaz. Joker ve kötü bakıcıyı elimizden kaçırdık. Kaş ve göz arasında kaçtılar.
Komiserim keşke ateş etseydik.
Tam ateş edecekken Kazım önümüze bu taşı fırlattı. Nasıl ateş edelim? Az sonra şehri yerle bir edecek bunlar. Bu şehirden kaçmamız lazım. Canavar Kazım'ı yenemiyoruz. Hadi hadi yürüyün çabuk gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu şehirde güvende değiliz. Şehri terk ediyoruz.
Kazım hazır mısın oğlum? Şimdi tüm şehri paramparça yapacaksın. Ayakta bir tane bile bina kalmasın. Saldır!
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.